Ne oldu usta? Usta ne oldu?
Çocuklar Atina'da öldürülmüş.
Nasıl öldürmüşler?
Ebola virüsü bulaştırıp sokağa bırakmışlar. Bir an önce hastaneye gitmen lazım. Kara gitmen lazım.
Usta, ben ya seninle gelirim ya da burada ölürüm.
Ya o silahı bırakacaksın ya da beraber ölürüz.
Usta yaklaşma. Usta! Usta dokunma bana! Yaklaşma! Dokunma bana!
Hastaneye gitmen lazım.